Santiago, Endülüs'ün küçük bir köyünde çobanlık yapan genç bir adamdır. Günlerini koyunlarıyla geçirirken bir yandan da okumayı çok sever. Bir gün rüyasında Mısır piramitlerinin yakınlarında büyük bir hazine bulacağını görür. Bu rüya Santiago'yu derinden etkiler ve hayatının büyük bir değişime uğrayacağının farkına varır. Rüyası ona hazineyi bulması gerektiğini söylese de Santiago'nun bu hazineyi nasıl bulacağına dair en ufak bir fikri yoktur. Bunun üzerine Endülüs'teki bir bakıcı kadına danışır ve kadının verdiği yanıt onu şaşırtır. Hazine gerçekten vardır ve onu bulmak için Mısır'a gitmelidir. Santiago hayallerinin peşinden gitmeye karar verir. Ancak köyündeki insanlar onun bu kararını anlamazlar. Ailesi onu çobanlık işini bırakıp belirsiz bir yolculuğa çıkmaya ikna etmeye çalışır. Santiago köyündeki güvenli yaşamı terk ederek bilinmeyene doğru yola çıkar. Yolda ilk durağında tüm paralarını kaybeder ve bir anda kendisini fakir ve yalnız bir durumda bulur. Santiago kaybolan paralarını geri almak için mücadele ederken bir cam işçisinin yanında çalışmaya başlar. Bu iş ona hayatta kalabilme yeteneği kazandırır fakat hayalini gerçekleştirme konusunda endişeleri artar. Cam işçisinin yanında çalışırken Santiago'nun hayatına önemli bir figür girer. Bir simyacı ile tanışır. Simyacı ona kişisel menkıbesini bulma yolunda rehberlik eder ve Santiago'ya gerçek hazinenin dışarıda değil, içinde olduğunu anlatır. Simyacı ona hayalinin peşinden git, kendini tanı, içindeki gücü keşfet ve yolunu bul der. Simyacı, Santiago'yu sadece bir arayışa değil, aynı zamanda kendisini keşfetmeye de yönlendirir. Santiago, çöl yolculuğunda simyacının öğrettikleriyle kendi iç yolculuğunu başlatır. Bu yolculuk ona sadece fiziksel bir hazineyi değil, aynı zamanda kendisini bulmayı ve hayatını anlamlandırmayı öğretir. Santiago'nun en büyük derslerinden biri dış dünyadaki engellerin aslında içsel güçlerini keşfetmek için fırsatlar sunduğudur. Çölün derinliklerinde ve zorlukların içinde Santiago, hayallerinin peşinden gitmenin ve kişisel menkıbesini bulmanın önemini anlar. Sonunda Santiago aradığı hazineyi bulur. Fakat hazine ona sadece altınlar ve değerli taşlar olarak değil, aynı zamanda hayatta öğrendikleri ve içsel yolculuğunun sonuçlarıyla gelir. Gerçek hazine hayatın kendisinde ve yolculuğun kendisindedir. Santiago, yaşamının anlamını bulur ve içsel huzura kavuşur. O hayalini gerçekleştirdiği için değil, Yolculuğu ve bu yolculukta öğrendikleriyle gerçekten zenginleşmiştir. Kişisel menkıbesini bulmanın sadece bir hedefe ulaşmak değil, bu süreçte kendini keşfetmek olduğunu anlar. Santiago'nun hikayesi sadece bir hazine arayışı değildir. Aynı zamanda her bireyin kendi iç yolculuğunu yapmasının ve hayatındaki gerçek anlamı bulmasının önemini anlatan bir hikayedir. Paulo Coelho'nun Simyacı adlı eseri, hayallerin peşinden gitmenin, sabırla yol almak ve insanın içsel gücünü keşfetmesinin ne kadar önemli olduğunu vurgular.